Merhaba arkadaşlar, İsmim Ayşe Hançer Elma, Toprak Bilimi ve Bitki Besleme birinci sınıf öğrencisiyim. Numaram iki bin on beş iki iki bin on sekiz. Ee, şimdi e, bitkilerde sitokinezi, kromozomların ayrılma ve bağlanma mekanizmalarını göreceğiz. Ee, bitkilerde sitokinez arkadaşlar sitoplazma bölünmesi diye geçer. Ee, mitozun son, böl- son bölümünde karşımıza çıkmaktadır bu. Bu evrede en önemli olay sitoplazmanın bölünmesidir. Ee, bölünmesi olan sitokinezdir. Çekirdek bölünmesinin ardından meydana gelen sitoplazma bölünmesine biz sitokinez diyoruz. Sitokinez genellikle telofaz evresinde başlar ve mitozun bitişinden kısa bir süre sonra iki yavru hücre oluşur. Kısaca. Sitokinez bitki ve hayvan hücrelerinde farklı olarak gelişmektedir. Bitki hücrelerinde hücre çeperi bulunduğu için boğumlanma gerçekleşmez. Ama hayvan hücrelerinde boğumlama olarak gerçekleşen bir olaydır. Arkadaşlar, bitki hücrelerinde hücre çeperi olduğundan e, boğumlama gerçekleşir ve Golgi aygıtından ayrılan kesecikler ara lamel, orta lamel dediğimiz e, orta lameli oluşturur. E, hücre bu orta lamel hücre çeperine e, gidinceye kadar, hücre çeperinin içine girebilinceye kadar kalınlaşır ve büyü, büyür. E, ve bu ara lamel e, sitoplazma bölünmesini oluşturur. Lamel oluşumu ortada başlayıp merkeze doğru, kenarlara doğru iki hücre iki yönde ilerler e, ve zara gelinceye kadar devam eder bu. E, sitoplazma için e, sitoplazma içindeki e, madde e, sitoplazma içindeki yapılar iki eşit parçaya bölünür bu ara lamel e, ara lamel aracılığıyla. E, ve hüc- iki yavru hücre oluşur. Bu iki yavru hücre de e, hücre hücre çeperi halin e, iki yavru hücre oluşur. Eşit yapılı iki yavru hücre oluşur ve e, bu iki yavru hücre de e, ana hücrenin özelliklerine sahip e, sahiptir. E, interfaz evresinde ise D N A eşlendiğinde e, D N A miktarı iki katına çıkmaktadır. Çıkar. Sitokinez tamamlandığında ise hücreler birbirinden ayrılıp iki hücre oluşturuyor. Oluşturduğunda D N A miktarı ana e, ana hücre ile E, ana hücrenin e, aynısı iki hücreye taşınır e, ve aynı D N A'ya sahip olurlar bölünen iki hücre. Anafaz evresinde ise kardeş kromatitler ayrılarak kromozomlara dönüştüğünden hücrenin e, kromozom, kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkar ve sitokinezde hücreler ayrıldığından her iki hücrede aynı kromozoma sahip, e, kromozom sayısına sahip iki hücre e, sahiptirler. Sitokinez genellikle anafaz ve telofaz evresinde karyokinezin devamı niteliğinde oluşur arkadaşlar hayvan hücrelerinde de. Hayvan hücrelerindeki farkı ise boğumlama oluşur dedik. E, mayozun ve e, mitozun ve e, mitozun e, hücre zarının altında aktin ve miyozin diye iki tane protein kontraktül oluşur. Ve bu zamanla hücre zarının içine doğru çek, çekilip hü, e, sitoplazma boğumlanmaya başlar. Ve iki en kromozomlu iki tane kardeş e, hücre oluşur. Bunlara biz diploid hücre diyoruz arkadaşlar. E, videomda da bunları görsel olarak size sundum. Ee, arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.